Merhaba arkadaşlar, 2023 model eşkenar dörtgen yeni nesil sorular üzerine çalışmaya başlıyoruz. İlk sorumuz acil geometriden şu şekilde. Aşağıda iki açısı 90 derece olan ABCD dörtgeni biçimindeki bir karton verilmiştir. Kartonun üç kenarının uzunluğu şekildeki gibi verilmiş. Ki bu şeklin biz bir yamuk olduğunu biliyoruz. Devam ediyorum soruya. Şener bu kartondan fazlalıkları kesip atarak en büyük alanlı dikdörtgen elde ediyor. Sonra elde ettiği dikdörtgende her kenarının orta noktasını işaretleyip her iki komşu kenarının orta noktası boyunca kesim yapıyor. Şener kesim işlemini bitirdiğinde bir tane dörtgen karton elde ettiğine göre bu dörtgen aşağıdakilerden hangisidir diye soruyoruz. Arkadaşlar hemen en büyük dikdörtgen olacak şekilde bir kesim yapıyorum. İşte şu şekilde kestiğimde en büyük dikdörtgeni elde ederim bence. Yani burası 12 ise burası 12 olacak. Burası da 3 olacak. Buranın da 10 olduğunu biliyorum. Sonra bu kenarların orta noktalarını birleştiriyorum. Orta noktalarını birleştirirsek arkadaşlar bakınız lütfen. Burası 5, 6, 6, 5, 5, 6, 6, 5. İşte bu orta noktalar birleştirildiğinde Pisagor yaptığımızda burası kök 61, kök 61, kök 61, kök 61. Bunların hepsi birbirine eşit değil mi? Eşit. Hepsi birbirine eşitse buna ne denir? Eşkenar dörtgen denir diyoruz arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Devam ediyoruz bir sonraki sorumuzla. Bir sonraki sorumuz orijinal geometriden arkadaşlar. Dikdörtgen biçimindeki bir kilim eşkenar dörtgen şeklinde motifler içermektedir. Bu kilimin tam ortadan katlanarak asılmasıyla şekil 1'deki görsel oluşmaktadır. Kilim şekil 2'deki gibi asıldığında kilimin gözüken kısmı yani AD uzunluğu 7 kök 3 birim, AE, EF, FB olduğuna göre, bunlar birbirine eşit olduğuna göre eşkenar dörtgen motiflerinden birinin alanı ne kadardır diye soruyor. Evet arkadaşlar, yukarıdaki şekli ufacık incelersek zaten bunun 30, 30, 120 olacağını biliyoruz. Tam ortadan katlandığı için 60 derece normalde 30, 30 bölecektir. Bunun AD uzunluğunu vermişti. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Birazcık yaklaştırmayı düşünüyorum arkadaşlar burada. Şurada bir inceleme yapacağız çünkü. Bu arada unutmadan ben buranın bir 7 kök 3 olduğunu bir yazayım. Olur mu? Şimdi Şurada bir kenarına 2A diyelim, 2A diyelim, 2A diyelim. Burada şu köşegeni çizilirse eğer bunun, buranın da 6A olduğunu biliyoruz değil mi? Evet. Şuradan şöyle bir yükseklik çizsem, buranın A, buranın 3A olduğunu biliyoruz. Atıyorum şu uzunluğa H desem, bu uzunlukta 3H'tır. Benzerlikten şuradaki kelebeği görüyorsunuz değil mi? İşte bu kelebekten geliyor. Şimdi H'a 3H. Ben bunun alt tarafının da 3H olacağını biliyorum. Dolayısıyla bütün yükseklik 7H kadar olmadı mı? 7H 7 kök 3 ise 1H kök 3 birimdir diyebiliyoruz. Harika. O zaman farklı bir renk alsak çok hoş olacak. Şu yeşil olsun. Biz bu durumda şuranın 3H buradan, 3H buradan 6 kök 3 olduğunu biliyoruz. Yani buranın 3 kök 3 olduğunu, buranın 60, buranın da 30 olduğunu, köşegenlerin zaten dik kesiştiğini biliyorum değil mi? O zaman şöyle geldi. Bakın şu üçgeni görüyorsunuz değil mi? 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısı 3. Deltoid'de yani eşkenar dörtgende pardon. Köşegenler birbirini ortaladığı için burası da 3. O zaman bunun uzun kenarda 6 mı çıktı? Bize bu motifin alanını soruyordu. 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2. Şunu da şunu sadeleştirdim. 3 kaldı. Cevap 18 kök 3 oldu diyoruz arkadaşlar. Güzel. Umuyorum sıkıntı yoktur arkadaşlar. Neredeymiş cevabımız? İşte burada. Harika. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuzda. Bir sonraki sorumuz Bilgi Sarmal kitabımızdan geldi. Şimdi birinci şekilde gösterilen birbirine eş 4 adet eşkenar dörtgen şeklindeki bıçaklardan oluşan falçata bıçağı bir falçatanın içerisine ikinci şekildeki gibi yerleştiriliyor. Kullanılan bıçak körelince üçüncü şekildeki gibi falçatanın içerisinden tamamen çıkarılıp kırılıyor. AB uzunluğu 2. Şurası 2 birim. BC uzunluğu 8. Şurası 8 birim. Burası 2 birim. DC uzunluğu da 8 birim. Evet. Ve bunlar birbirlerine dikler. Buna göre ikinci şekilde bıçak körelince bıçağı kırmak için kaç birim dışarı çıkarılmalıdır diye soruyor. Arkadaşlar burada birazcık bunu yaklaştırmak istiyorum yine. Evet, şöyle. Konuşmaya başlayalım. Bakın şekillerin hepsini kıyaslaya kıyaslaya gideceğim. Bu bir eşkenar dörtgen olduğunu da unutmayalım. Bakın şuradan şunu şöyle çizmiştim değil mi?
Şuranın 2 olduğunu söyledik. Şu sol tarafının 8 olduğunu söyledik. Ve ben diyorum ki bu bir eşkenar dörtgen olduğu için buradan şu çizgiyi de çiziyorum. Ve burası 2 ise şurası artık 6 kaldığını biliyoruz değil mi? Bize bu yüksekliğin 8 olduğunu zaten soru vermişti. Bakın 6, 8, 10 oldu. Bir parçası yani bir uzunluğu 10 birim oldu bunun. Doğru mudur arkadaşlar? Evet. Güzel. Şimdi devam ediyoruz. Bize neyi soruyordu acaba? İşte şurayı soruyordu. Tamamen birinci parçanın kırılabilmesi için ne kadar ötelenmelidir diye soruyordu. Burası 10, burası 6, burası da 10. Toplamda 16 birim dışarıya çıkartılmalıdır diyebilir miyiz? Evet. Toplamda 16 birim dışarı çıkartmalıyız. Bize ne diyor? Ne diyor soru? Diyor ki ikinci şekilde bıçak körelince bıçağı kırmak için kaç birim dışarı çıkarılmalıdır? Zaten buradan 8 birim çıkartmıştım. Bir tane daha 8 çıkartınca bu iş çözülecek mi? Evet, çözülecek. Güzel. Evet arkadaşlar, eşkenar dörtgenin son sorusuna geldik. Bu da Karekök yayınlarından arkadaşlar. Eşkenar dörtgen şeklindeki bir bahçenin köşeleri A, B, C, D noktalarıdır. Bahçenin D köşesinde bulunan ekin. Ekin neredeymiş? D köşesindeymiş. Burada bulunan ekin AB kenarına en kısa yoldan ulaştığına göre arkadaşlar bir noktanın bir doğruya en kısa uzaklığı çizilen diktir. İşte diyor ki en kısa uzaklığı şudur diyorum. Hemfikir miyiz arkadaşlar? Şurası dik olacak. O da ulaştı. A noktasının uzaklığı. Ne diyordu bize? Ekin AB kenarına en kısa yoldan ulaştığında A köşesine uzaklığı 240 birim, B köşesine uzaklığı 160 birim. Bu bir eşkenar dörtgen değil mi? Burası da ne olacak arkadaşlar o zaman? 400 birim olacak diyorum. Arkadaşlar bunu evet bugün de defalarca söyledik ama hemen bir daha hatırlatalım. Diyoruz ki bir üçgende burası 5K, burası 3K ise burası 4K'dır. Bu K 1, 2, 3, 4, 5 nokta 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 olabilir. Ben diyorum ki burada K 80 olunca burası 240, 80 olunca burası 400, 80 olunca burası da 320 olacaktır. İşte Bu eşkenar dörtgenin yüksekliği 320 birim mi çıktı? Evet. Buna göre Ekin D köşesinden BC kenarına, işte şu D kenarından BC kenarına en kısa yoldan yürüseydi kaç metre yol giderdi? Arkadaşlar, eşkenar dörtgende çizilen yükseklikler birbirlerine eşittir. Dolayısıyla işte bu yükseklik de 320 birim olacaktır ki cevabımız Adana, yani 320'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, eşkenar dörtgeni de şimdilik tamamlamış olduk. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.